Refleksi değiştirdim chat. Yeni bir video ile beraberiz. Kabus refleks taktı. Oo, kabus acayip sekiyor. Keşke takmasaydım. Refleksini acilen yaptırmaları lazım chat. Bir tamir tadilat görmesi lazım. Çamaşır var. Helal. Bıç mı geldi? Kısa orta.
Kısa. Hemen.
Üst eklenti bu arada kötü. Kullanayım deme. Sekiyor yine. O noktası sekiyor.
Aynen ya, çok kötü. Bir de dürbün açarken bozuyor yani.
Onu düzeltmeleri lazım. Atamadım, atamadım. Bizim adam öldü. Ömer. Biri bizim base, bizim base. Altı atlamış. Helal. Adam uçuyor. Geçtiği yere bak. Headshot'a geçiyor. Helal, bravo.
Gladio kazandı.
Adamı havada vurdum desem. A çöpe geçti. Amer. Helal. Helal be.
Gladio kazandı.
Neler yapıyorsun owner? Ronaldo gelsene bebeğim. Gelmedi.
Lastikte. Lastik.
Gladio kazandı.
Ama kardeşim ya bir göster artık kendini.
Bombayı kur ve patlat.
Önden bir gireyim de vurayım.
Kısa yakın. Birinci mavi.
Bir tane vurdum. Önünde. Ulan ya.
Beyler bugün ikinci mavi. İkinci mavi. Ha orada.
Bomba kuruldu.
Ne alaka oğlum, adam oynuyor.
Verdiğimiz round'a bak chat ya. Kafayı yersin. A site. Abi bomba yiyip nasıl ölmüyor ya? Site iki. Side at, side at. Helal.
Gladio kazandı.
Bak attığı bombaya bak. Patlamış mısır? Nereye smokladık lan biz? <laughs> İki, ikidir bıçıyor.
Ne?
Kapı kapı gri geçmiş.
Kapı, kapı çık.
Gri geçmiştir.
Tamam. Tamam.
Canı canı.
Bomba kuruldu.
Oha.
Uy. M Kalp Martin Balboa Team. Eyvallah kardeşim.
Bomba bölgelerini koru.
<laughs> Yalana bak dedi ya lan sana. Aslında adamın olabileceği yere...
Yani ezberledim ya oyunu.
Gri var.
Bak ben A çıkmasam bunların hepsi B çıkıyor. Gri.
Site'e girmiş beyler, ne yapıyorsunuz?
Uy. <laughs> Info.
İnfosu var mı?
Site site site.
Site.
Gladio kazandı.
Adam <laughs> adamı nasıl vurduğumu gördün mü? F N F A L ya, yalan makinesi.
Yok abi ya. Eğimin varsa oynarsın. Ama yoksa zor yani. Ama Groza
Site geçti beyler.
Kısa ya.
Sniper aldırtacak bana ya. Kapıyı bir vuralım ya.
Direkt çıkıyor mu kapı?
Direkt çıkacağım, vuracağım. Direkt çıkıyor.
Ben atıyorum kapı.
Girdi girdi.
Attım kapı.
Hadi köyüne. Alt vardı. Al.
Mavi kutu var. Mavi kendi mavi.
gri varsa söyle abi atayım.
Yok.
Gri geçti.
Yok.
Bekleyeceğim ben ya.
Gri.
Altta ya. Canı bir.
Çamaşır geldi. Bir tanesi de koşabilir. Bu da herhalde.
Kartalın canı. Bunun canı çok az. Canı bir bu. Çok iyi.
Gladio kazandı.
Elinize sağlık.
Maçı kazandın.
Eyvallah.
Evet sevgili dostlar, mükemmel bir oyun gerçekleştirdik. Yani mükemmeldi. Diyecek bir şey yok. Maçı kazandık. Sniper'a geçmem orada güzel bir şey oldu ya. Yoksa rantlar gidiyordu tıkır tıkır. Ahmet'le ikimiz işin üstesinden geldik. Gerçi takımın diğer kalanları da iyi oynadı diyebilirim. Oha, Nightmare dört on altı oynamış lan. Neyse, önemli değil. Eline sağlık kardeşim.
Eline sağlık abi.
Eyvallah. Chat, bu tarz videoların, rekabetçi videolarının devamı gelsin istiyorsanız videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Yorumlara da bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız ya da istemiyorsanız bildirirseniz sevinirim. Sonraki yayınlarda, videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.